Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün verdiğiniz challenge'ları yapacağım. Videonun Tower of Misery ile alakası yok. İlk challenge Tower of Misery olduğu için, yoksa diğer challenge'lar Arsenal, Cut falan öyle şeyler olacak. Neyse, challenge'ımız şu. Tower of Misery'yi iki dakika içinde bitir. Şimdi başlayalım. dördü kırk geçe başladık. Hop hop. Şu dönen şey. Burası kolaymış. iki kırk olduğunda süremiz bitmiş sayılacak. Hop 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 hop. Hop. Yes. Şimdi gelsin bakalım çubuk. Hop hop. Hop hop. Hop. Hop hop hop. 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 <laughs> Videonun yarısı hop demekle geçti ya. Neyse, siz de Discord sunucuma gelerek veya yorumlara challenge'larınızı yazabilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi bu turuncu yere gelelim. Şöyle bir yer. Hop. Koş Yiğit. Koş, süre bitiyor. Oha, yaptık. Huh. Başardık sonunda. Bakalım. Ee, bir dakika otuz saniyeden daha az bir şekilde bitirdik. Neyse, bu challenge'ı başarıyla tamamladık. Challenge'ı verdiğin için teşekkürler Rahman. Sıradaki challenge'ımıza geçelim. Şimdi ikinci challenge'ımız Pardre'den gelmiş. Challenge şu. Ee, bu parkurda ikimiz yarışacağız. Ben kaybedersem bunu sunucuya e, bana muz verin falan yazacakmışım. Adımı mı öyle yapacağım tam anlamadım ama öyle bir şey yapacakmışız. Şimdi Pardre'nin gelmesini bekleyelim. Şimdi Pardre de geldi. Ben başladı yazayım. Yarış. Tamam, şimdi başlasın. Dur şimdi bakalım bakalım. Pardre nerede? Oha, Pardre bayıldı.
Yazmayacağım. Oley. T P T mi? Şimdi üçüncü challenge'ımıza geçelim. Üçüncü challenge'ımız şu. Hızlı koşudan gelmiş. Tower of Hell'i üç dakika içinde bitir. Bitiremezsen gruptan rastgele birine yirmi beş Robux at. Ben çıkarsam atma demiş. Şimdi başlasın bakalım. Şimdi başladı. Yok. Şuraya gelince başladı. Hop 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 hop. beş olduğunda bitmiş sayılacak. Hop hop. Hop hop. Şimdi öldük ama sıkıntı değil. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Şöyle bir yer çıkmış. Bura çok kolay. Hop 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 hop. Amazon ormanı. Şimdi şuradan ee, bura nere? Sıkıntılı bir yer gibi gözüküyor da. Oh. Şimdi hop. Tekrar hop hop hop. Yes. Şuradan hop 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 hop. Şimdi şöyle bir turuncu yere geldik. İnşallah yaparız. Hop. Tamam, burayı da geçtik. Hiç riskli bir şey yapmak istemiyorum. Eh.
Tamam. Bu challenge da başarılı bir şekilde tamamlandı. Hem de düşmeme rağmen. Yalnız Tower of Hell'i iki dakikada bitirdim. Oha. Yuhu. Şimdi sekizde biz altıda bitirdik. Yani iki dakikada bitirmiş olduk. Neyse, sıradaki challenge'ımıza geçelim. Sıradaki challenge'ımız ekipten birine mesaj at, beş dakika içinde cevap vermezse on Robux harca. Ee, şimdi Mustafa böyle demiş. Pardre'ye yazalım. Ee, şimdi challenge yapıyorum. Bir şey yazar mısın? Bakalım yazabilecek mi beş dakika içinde? Yoksa o Robux gidecek. Ee, o <laughs> sağ ol. Artık o Robux harcamayacağız. <laughs> Videoyu ne zaman atacağım? Yarın. <laughs> Neyse, bu challenge'ı da başarıyla tamamladık. Şimdi sıradaki challenge'ımız Müşfik'ten gelmiş. Challenge şu: Pet Simulator normal olan. Pet Simulator'da herkese pet ver. Tamam, verelim. Bakalım. Zaten don't ee, bir şey koymayın. Bir şey koymayın lan, vereceğim size pet. Hadi ready de. Şimdi adam da ready dedi. Tamam, trade completed dedi. Ne verdik ona? Bir pet verdik ama. Neyse, şimdi başka birine verelim. Ee, yok ya, sana vermeyeceğim abi. Sen çok. Neyse, verdik işte pet. Herkese veremiyorum çünkü trade'leri kabul etmiyorlar. Heh. Buna versem de kabul etmez. Al. Lan bedava pet. Bak bunu koysam aklın şaşacak. Bak bak. Al. Ne oldu? Neyse. Al hadi ready dedim. <laughs> Adamın aklı şaştı be. Hadi ready de. Videodayım abi. Aynen ready. Aynen, çok adaletli bir trade oldu. O bana kedi veriyor. Ben ona ateş kralı veriyorum. Oley!
Çok iyi bir trade oldu kesinlikle. Neyse, sıradaki challenge'ımıza geçelim. Sıradaki challenge'ımız Emocan T V'den gelmiş challenge The Tower of Hell'i bitir. The Tower of Hell şöyle bir şey, bakalım yapabileceğiz mi? Yani stage hiç değişmiyor ama oyunda on beş on sekiz stage falan var. Çünkü süreli olsaydı aşırı zor olabilirdi. Yuhuu! Tower of Hell'i bitirdik. Oley! Bu eskiden yüz elli yedi stage'ti, şimdi on yedi yapmışlar. Niye bilmiyorum ama. Oha, mavi yaptım. Neyse, bitirdik. Ee, bu videoluk challenge'lar bu kadar olsun. Ee, ikinci videoda diğer challenge'ları yapacağım. Neyse, bu videodan da bu kadar da videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Video kırk like alırsa devamı gelecektir. Neyse, hoşça kalın, bay bay.